Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere fırında KFC tavuk tarifi yapacağım. Yağda kızartmanıza gerek kalmadan fırında kızaracak gayet hafif, çıtır çıtır bir lezzet. İnanın bu tarife özellikle çocuklarınız bayılacak. Gerçekten harika bir tat oluyor. Tarifime geçmeden önce malzeme listemiz 1 kilogram kadar tavuk göğsü. Ben tavuk göğsü kullandım. Gördüğünüz üzere kalın dilimler, şeritler halinde de dilimledim. Siz isterseniz tavuğun başka yerlerinde kullanabilirsiniz. Bir yumurta, bir çay bardağı kadar yoğurt, bir çay bardağı yağ, bir çay bardağı un, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da kajun baharatı kullandım. Kajun baharatı varsa kullanın, sizin tercihinize kalmış. Ama et yemeklerine ve patates fırında özellikle çok güzel yakışıyor. Ben kullanıyorum. Bir kase kadar da mısır gevreği kullanacağım. İsterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz ama bu tava mısır gevreği çok güzel yakışıyor. İlk önce bu tavuklarımızı bulamak için biz sosumuzu hazırlayacağız. Gelin sosumuzu hazırlayalım. Sosumuza başlamadan ben 2 diş sarımsağımızı rendeledim. Etim benim daha fazla olduğu için 2 yumurta tercih ettim. Tarifteki ete göre bir tane yetiyor. Bir yumurta, bir çay bardağı yoğurdumuz. Bunları bir özleştirelim. Çırpıyoruz. Yağımız, pul biber, kimyon, karabiberimiz, kajun baharatımız, tuzumuz. Baharatlarımızla birlikte sosumuzu iyice çırpıyoruz. Yağımızı kullandık çünkü fırında yapacağımız için. Eğer siz yağda kızartacaksanız bu karışıma yağ eklemeyin. Ama fırında yapmak gayet hafif oluyor. İyice çırptıktan sonra unumuzu da ekleyeceğiz.
Unu kontrollü ekleyin. Böyle kekten koyu bir kıvam olacak. Sonra tavuklarımızı içine atacağız. Sonra da mısır gevreklerimizi bulayıp yağlanmış tepsimize dizeceğiz. Bir 45 dakika kadar fırında pişmesi yeterli oluyor. Yanına patates kızartabilirsiniz, pilav yapabilirsiniz. Çocuklarınız nasıl seviyorsa öyle bir menü hazırlayabilirsiniz. Çok güzel, dediğim gibi çıtır çıtır bir lezzet oluyor. Gördüğünüz üzere koyu. Ben birazcık daha ekleyeceğim. Bir çay bardağı dedim ama bazen undan una fark ediyor. Unun özü çok olduğu zaman hemen koyulaşıveriyor. O yüzden ben kontrollü ekledim. Gördüğünüz üzere sosumuz hazır. Tavuklarımızı sosumuzun içine atıyoruz. Sonra karıştıracağız. Sonra teker teker mısır gevreğini buladıktan sonra tepsimize alacağız. Zaten sosumuzun koyu olması gerekli. Çünkü tavuklar o zaman sos olmuyor. Şöyle diyeyim ben size. Tavuklarımızı alıyoruz. Elimizde biraz ufaladığımız mısır gevreklerimizin içine koyup aynen bu şekil olacak. Tepsimize koyuyoruz. Bir 45 dakika kadar fırında pişmesi yeterli oluyor. Zaten pişip pişmediğini siz kontrol edin çatalla. Sonra servise hazır olacak.
Hem size kolaylık olur. Hepsini bir de atabilirsiniz. Bir leğende de karıştırabilirsiniz. Ben size göstermek için küçük bir kap tercih ettim ama siz bir leğende, yani elinizle de böyle sosla bulayıp sonra mısır gevreklerini koyabilirsiniz. Tavuklarınızı daha küçük de tercih edebilirsiniz kesmek için. Ben uzun dilimler tercih ettim. Hani pişerken tavuk zaten toplanıyor. O bakımdan böyle buladıktan sonra tepsime alıyorum. Bir kase kadar mısır gevreği dedim ama kaseniz büyük olsun. Onu eklemeyi unutmuşum. Zaten tavuğunuzun miktarına göre de siz ayarlayabilirsiniz. İyice buluyoruz. Bütün tavuklarımız bittikten sonra da fırına koyuyoruz. Tavuklarımız hazır. Fırına gitmeye piştikten sonra sunum için yeniden buluşacağız. Yaklaşık 45 dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. Yine de siz fırında pişerken kontrol edersiniz. KFC tavuklarımız hazır. Servise ben patates tercih ettim. Siz de çocuklarınız ne seviyorsa öyle servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtırlar. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Şöyle. Güzel. Güzelce pişmişler, çıtır çıtır. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.